Niye? Niye bu kadar kızdın ya? Ne kızdırdı seni? Lazerler mi kızdırdı? Kapıyorum lan hemen o lazerleri. Hemen ağzına sıçıyorum o lazerleri lan. Nasıl kızdırırsınız lan benim kedimi? Kapadım işte, gitti lazerler. Yat yere! Yat yere! Yat yere! Silah sıkıyorlar, what the fuck? Kaç bonbon! Gel buraya. Gel buraya manyak. Gel. Bana koyayım, bu nasıl bir vlog? <laughs> Son 1,5 dakikada iyi ki vlog çekme kararı <laughs> almışım. Bonbon demek ki beni uyarmak için ısırıyordu. Gitme vurulursun diye. Bu nasıl bir şey? İşte İstanbul Life. Merhabalar. <laughs> Yeni çorapların nasıl? Sena çoraplarını bende unutmuş. Ben de <laughs> bunun acısını çeksin diye.
Evet, makarna yapacağım de.
Evet, makarna yapacağım. <laughs> Ama göstermek istediğim şey bu değildi benim. Bu sekansta oda setup'ı gösterecektim ben. Şimdi salona birkaç ayar çektik. Çok minimal ayarlar. Işık niye kapalı hemen göreceksiniz. Şimdi Bonibon bir dur. <laughs> Bunu buraya koydum. Bunun için dörtlü priz çektim ta şuradan. Şuradan dörtlü priz çekildi. Bu benim bu arada ring light ışığımız. Bunu buradan çektik ve burası böyle manyak bir galaksi. Ama tek sıkıntı burada her geçtiğimizde şöyle girdiğinde gözün yanıyor ve üstüne şey oluyor. Hayvancağız deliriyor. O yüzden büyük ihtimalle kullanamayacağız. Bu bütün bu lazer. Ya Bonibon için şu an burası av festivali gibi bir şey. Bütün şu küçük lazerleri bak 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 görüyorum, bak bak. Bak. Bak deli. Bak şimdi. Gerizekalı gözüktüm ki büyük ihtimalle. <laughs> Ama benim hayalimde ben Bruce Lee'yim. Günaydın. Gene aynı şekilde bu videoyu başlatmak isterdim ama. Selam, ne haber? Ben 3. Tekil'den <laughs> Kaan. Gene geldim. Bu vlogda çok fazla bir şey yok. Yani biraz sakin bir vlog. Atıp atmama konusunda çok kararsızdım ama sonra hani dedim ki zaten bu vlogları yapmamın amacı chill olması. O yüzden YOLO. Size bir şey göstereceğiz. İnsanlar yorumlarını yazmış biliyor musun? Artık bizi vloglarda izleyen iki çift küçük mor gözümüz var.
Ha bu arada burada inanılmaz tipsizim yani, kamyon çarpmış gibi uyandım. Elimi yüzümü bile yıkamadım. Zaten burnumda nefes alma bandı falan var, fark etmişsinizdir. Yani maksimum samimiyet dendi. Maksimum samimiyet ulaştırıyorum. Sebebini de anlayacaksınız. Kargo geldi, çok heyecanlıydım.
Hep onlar orada olmayacak büyük ihtimalle değil mi? Servise götürüp tamir ettireceğim. Gözlük kargosu geldi.
Evet, buraları kırmızı, buraları siyah, buraları
Bakın gözlük beziyle.
içerileri kırmızı.
Dolma kapa. Şuna bak ama yani. Ne ya? Sen sığar mısın oraya ya? Koca götlü ya seni ya.
Çok yakışmış.
Şimdi mutfağa geldik. İlk görevimiz güzel bir kahve koymak. Ondan sonra bulaşıkları temizlemek. Sonra belki biraz müzik falan. Biraz müzik mixlerin. Chill şöyle ana. Ya bu kameranın şeyi de çok tatsız oldu ya. Mor gözler izliyor bizi. Çok sıcak bu. Dur değiştireceğim, bekle. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, dur. Selam. Gözüm burası niye yapışkan ya? Bir sıcak bir soğuk, böyle anlayamıyorum. Artık tam şey mevsimi gelebilir mi yani? Tam mı gelsin ama cam açık, full cam açık yani. Çünkü böyle cam açık bırakıyorum. Sonra sabah 4 gibi donmaya başlıyorum. Kıçım donuyor. Gözü gerçekten güzel duruyor. Biraz sıkıntı bu. Çünkü benim mesela önceki gözüm bok gibiydi. Kare olan var ya, tam dede gözlüğü gibi duran. O kötüydü. Kötü olduğundan dolayı normal sosyal <laughs> hayatımda gözlük takmaktan hep kaçıyordum. Lens takıyordum. Yani teknik olarak gözlüklü biri değil, lensli biri oluyordum ama şimdi bu gözlük güzel duruyor. Hani bu sefer de lens takmak için bir bahanem, sebebim olmayacak. Yani full gözlükle takılabilirim artık bundan sonra. Yeni ben tarzı, bilmiyorum artık. Ya çok fazla yorum geldi vloglara. Ana kanala at falan filan diye. DM de geldi. Bir sürü kişi yazdı. Bu arada cidden vloglara gelen pozitif tepkiye çok teşekkür ediyorum. Beğenmeniz çok mutlu etti. Ben de çok kararsız kaldım. Bir yandan kafamda şey var. Hani ana kanala atarsam acaba o hani beklenti beni böyle daraltır, yorar. Ya komple yapmayı bırakırsam veya hani çok tribe girersem, çok düşünürsem üstünde diye bir ondan korkuyorum. Yani bu kadar salabileceğimi düşünmüyorum ana kanalda. Bir beni geri çeken o var. İkinci olarak da yani bu kanala atmamdaki aklımdaki sıkıntı, hani bu çok saçma bir şey bu arada. Ya burası yayın. Bu arada bunu hangi kanala attığımı da bilmiyorum. Öyle bir şey de var. Tahminimce ikinci kanala atarım bunu. Sormak için sana.
Bu kanalda hep yayın tekrarları var ya. Acaba vloglar o kargaşada kayıp mı olur diye düşünüyorum. Ama saçma yani. Video yüklendiğinde izliyor işte insanlar. Playlist oluşturdum ben bu arada. Kanalın hemen şeyinde vlog playlisti var. Girişinde bu uploadların altında. Size bugünün ilk görevini göstereyim. Çamaşır makinesi. Bulaşık makinesiydi, çamaşır makinesi dedim yanlışlıkla, Allah kahretsin. Şurada bir tabak var da. Very nice. Atıyorum mesela bugün ben hiçbir şey yapmayacağım. Hani son iki gün hani dışarı çık. İlk vloglarda biraz tesadüfi oldu. Hani bir aktivite oldu. Göz tansiyonuna baktırma bilmem ne o çıktı. İkincisinde lazer show, arkadaşlar buluşması falan. <coughs> Ama bugün hiçbir fikrim yok yani. Bugün çok daily vlog yani. Bugün sadece muhabbet, sohbet temalı. Disney Plus aldım, tamam mı? Herkes sürekli söylüyordu. Disney Plus geliyor falan. Ben de dedim ki alayım. Abi bir şey fark ettim ben. Disney Plus'taki her şeyi izlemişim zaten. Hani ya ben bunu kendi kafamda yazıyorum, izlemedim. Kendimi kandırıyorum izledim diye. Ya da izledim yani, bilmiyorum. Bir tek Keeping with Kardashians var. Kim Kardashian ve Kardashianların reality şovunu da yani onu izleyeceğim herhalde artık. Şu bardağı görüyor musun ya? Bu var ya benim kötü şaka bardağım yani. Eve gelen hiç en az tanıştığım insana bu bardağı veriyorum sürekli. Böyle bakıp hani buna gülmüyor büyük ihtimalle ama sahte gülüş yaparsa hani tamam bu uyumlu bir insan. Ortamı bozmak istemiyor. Bu salak şakaya bile güldüyse uyumlu biri herhalde diye kendimce bir yorum. <laughs> Hayır öyle bir şey yok da. <coughs> Çok mantıklı değil mi? Evet. Her şeyi hallettik kardeş. Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Günaydın. Günaydın paşa. Bugün sabah uyandığımda yanında bonibon vardı. Normalde asla yapmaz böyle bir şey. Ama bu aralar çok fazla ödül maması veriyoruz. Büyük ihtimalle ya onu feda edeceğiz, kurban edeceğiz sanıyor. <laughs> Ya da gerçekten mutlu ya. Doğum günüm falan sanıyor bence son 3 gündür. Çünkü hep oyun oynuyorum onunla ama baya yani böyle bunu böyle buradan sallıyorum. Buraya getiriyorum. Bu böyle depar atıyor. Sonra buraya getiriyorum. Sonra buraya çıkartıyorum. En sonunda buraya çıkartıyorum. Buraya geldiğinde bu. Baba gel. Baba gel. Ha. Gel. Yani gel. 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 Ha. Gel gel gel. Aa düştü. Ha. Tırman yukarı çek, çek yukarı.
Şimdi bilgisayar başına oturdum. Bu mahlukat da burada yatıyor. Hep de sevimlilik yapıyor. Aa! Burası çok sıcak yalnız. Bir vantilatör taşımamız lazım. Kafam patlıyor. Ya o kadar uykusuzum ki. Niye bilmiyorum. Böyle sabahları kötü uyuyorum herhalde yani. Bilmiyorum, sabah kötü uyuyor. Hep hiç uyku yetmiyor ya. Size de oluyor mu bu? Sabah hayır yani 10 saat uyumuş oluyorum. Ama ne hikmettir ki eğer o gün 5'ten sonra uyuduysam bok gibi oluyor. Fiş nerede? Ya şuraları da var. Bonbon anasını ağlattı yani. Ben bunu <laughs> önlem olarak koydum. Çift taraflı bant tırmanırken belki yapışır, rahatsız olur diye de bu kadar umursamadığını görmedim bir şeyin. Hiçbir işe de yaramadı. Şu hale bak. Şu hale bak. Bir de diyorlar ki kedi beslemek çok sevimli, çok tatlı. Çok tatlı, çok sevimli, çok tatlı tabii. Müzik işi yapabiliriz. Çok böyle kafanızı patlatabilirim. 2 saattir OBS'i çözmeye çalışıyorum. Çok açım, bir de açlıktan ölüyorum. Ayıptır söylemesi, lahmacun söyledim. Onun da gelmesini bekliyorum 2 saattir. Kafayı yiyeceğim. Ama çözüme ulaştım şimdi. Çok optimal bir şekilde video yapmayı kolaylaştıran bir teknik buldum. Hemen şimdi anlatacağım. Hazır mısınız? Bak. Bekle şimdi. Gerekli sistemden kontrol ediyorum. Bir saniye bekleteceğim. Şimdi şöyle bir düzenek var. Bu ne? Bacağı duruyor. Bu ne oğlum? Bu ne? Gördüğüm <laughs> kare bacak. Süper komik. Buna bu kadar güleceğim. <laughs> Kare bacak. Tamam yeter. Allah kahretsin. Konu çok saptı. Şimdi bak öyle bir şey yaptım ki OBS'te bir tane plugin kurdum. Tamam, burada da chat var. Chat'le işimiz yok şu an. Şimdi buradan kayıt tuşuna bastığım anda mesela start recording dedim, tamam mı? Bu hem ana ekranı kaydediyor şu an. Şu an Vegas var bunu test etmemiz için. Hemen test edeceğiz. Bak mikrofonu da getireyim.
O yüzden sürekli ses.
Tamam yeter. Hemen buradan sonra kaydı durduruyoruz. Size bir magic göstereceğim şimdi. Hazır mısınız? Bakın. Şurada 2 adet dosya var. Bu dosyaları şöyle sürükleyip bırakıyoruz Vegas'a. Şimdi bak bak, check this out. Hatırlarsanız sadece OBS, bu çok heyecanlı bir şey aslında. OBS'le ilgileniyorsanız şu an siz de heyecanlıyorsunuz. Hatırlarsanız sadece kayıta basmıştı. Ama bak ayrıca ne kadar tipsiz çıkmışım. Webcam de kaydedilmiş.
Webcam ayrı, ekran görüntüsü ayrı kayıt edilmiş. Burada da mikrofon vardı, bunu ayırıyoruz. Evet, böyle bir büyü. Bu sayede bir tuşla hem webcam hem ekranı kaydetmiş oluyoruz ve video çekmek 24 kat daha kolay oluyor. Çünkü bir tuşa basacağız ve her şey senkronize ve her şey tıkırında olacak. Tek sıkıntı YouTube videosu çekmememiz.
O kadar uyku var ki.
Bu vlog diğerleri gibi olmadı pek. Daha ev hayatı, daha normal sohbet bazlı bir şey oldu. Umarım gene güzeldir. Bak, Sniper Elite 5. Sniper Elite oyunlarını ben hiç çekici bulmazdım ama bu oyun nedense böyle bir tık farklı geldi. Game Pass'te de bedavaymış. İndireyim dedim. Bak bir de ekstradan bir şey göstereceğim. Şu Steam. İki tane korku oyunu var. Ghost Train ve Radio Station. Bu Closing Shift vardı. Yayında izleyenler varsa biliyordur. Closing Shift yapımcısı adamın oyunu. Güzel olabilir bunlar da diye indirdim bakalım. Yarın yayında oynamayı düşünüyorum.
PUBG, PUBG, PUBG.
Tüm kalbimden gerçekten <laughs> özür diliyorum. Ya akli dengemi kaybettim. Bugün çok yorgunum ya. 2-3 gündür sürekli fiziksel aktiviteler yapıyorum. Spor, mpor, cart curt, yürüme bilmem ne. Bir de beynimde böyle video çekince bir stres o. Ben ana kanala video çekince çok bir beklentiye giriyorum galiba. O da bir stres yapıyor üstümde. Anlamadım bu niye hani. Ya çok uzun süredir YouTuber'lık yapmadığımdan belki de. Yayınlara o kadar alışmışım ki. Üniversite sınavına eğer girene kadar, yani girmeden önce bu videoyu görürsen ve üniversite sınavına gireceksen kolay gelsin. Hiçbir şey senden <laughs> değerli değildir. Klasik. Ya ben üniversite sınavına gireceğimde zamanında Sınav diye bir film izlemiştim. ÖSS zamanlarına ithafen yapılmış bir filmdi. Van Damme vardı filmde. Çok trajik bir filmdi. O yüzden ben üniversite sınavından çok korkmuştum. Yani ortaokulda falanken görmüştüm ben o filmi. Büyük bir travma yapmıştı sonra benim üstümde. Çocuk üniversite sınavına giriyordu, sonra annesi hastaydı. Çocuk sınavdayken annesi mi ölüyordu? Öyle bir şey oluyordu. Bayağı travmatik bir şeydi. Bir de Van Damme vardı. Van Damme da soruları çalıyordu filmde herhalde. Ha, çocuklar bir arkadaş grubu. Filmin konusu herhalde üniversite sınav sorularını çalmaktı. Van Damme'ı arıyorlardı. Bak, havale rüyası gibi film amına koyayım. <laughs> Van Damme'ı arıyorlardı. Van Damme'ı ayarlıyorlardı. Sonra Van Damme da soruları çalıyordu. Ama meğersem yanlış soruları çalıyordu. Bu çocuklar da hiç çalışmıyordu. Sınava bir giriyorlardı. Çaldığımız sorular değil. Yalan dolandırılmışlar. O ara çocuğun annesi falan ölüyordu. Ekstra drama, kaos, üzücü müzikler falan. Ben o yüzden üniversite sınavından nefret etmiştim yani. Hep korku yapmıştı içimde. Bütün lise hayatım boyunca üniversite sınavının yaklaşacağı gün çok korkmuştum.
Sınavda inanılmaz stres yapmıştım. Bütün parmaklarımı koparmıştım. Her yerim kan olmuştu. Peçeteyi kullanmıştım. Gözetmen öğretmen başka peçete getirmişti. Bütün masam kanlı peçete falan filan. 90 bin falan olmuştum. Şimdi merak edip soracaklar olacak. Çok iyi değil. Çok da kötü de değil bence ama. <laughs> Neyse. Çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer vlog'da görüşmek üzere. Bu vlog çok action adventure yoktu. Biraz daha chill, sakindi. Gerçi silahlı çatışma çıktı. Evet, doğru. Öyle. Öpüyorum. Havalı bitiş.